Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Altıntaş ve uzmanlık kanalım Eski Sevgiliyi Geri Kazanmak ve bugünkü anlatmak istediğim konu sadece o duyarsa mı siz kendinizi iyi hissetmek zorundasınız? Yani şöyle söyleyeyim, bir takım arkadaşlar diyor ki, ben diyorum ki onlar iyi hissetmeye çalış kendini, bunu o görünce motivasyonunu sen yükseltince geri dönmeye meyillenecektir. Arkadaşlar diyor ki ya o bunu görmezse, duymazsa o zaman ne olacak diye bir soru var. Bu soru aslında çok e, absürt aslında bir soru ama yine de arkadaşlar soruyorlar, cevaplandıralım. Evet arkadaşlar, yani sadece şöyle bir düşünün, yani bu soru ne kadar e, aslında absürt veya anormal bir soru olduğunuzu olduğunu biraz düşünün. Yani o görürse mi siz mutlu olacaksınız? Yani olmayı tasarlıyorsunuz. Hani sadece o gördüğünde mi siz mutlu olabilirsiniz? Ve olmalısınız. Hani şu soruyu soruyorlar. Diyor, diyorum ki yani o görse de görmese de, sen engelliysen de engelli olmasan da, seni takip etme şansın varsa da yoksa da sen ayağa kalk ve motivasyonunu yükselt diyorum arkadaşlarım çoğuna. Aşk krizi çeken arkadaşlara. Sonra onlar diyor ki ya o görmeyecek, görmeyecekse ne alem var kendimi iyi hissetmenin. <laughs> Böyle bir, e, bir şey söylenebilir mi arkadaşlar? Yani e, iyi hissetmek bizim hayatımızdaki temel vazifelerimizden bir tanesi. Yani onu o görse de görmese de yapmak zorundayız arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden çoğu arkadaş zannediyor ki hani e, e, onun görmesi gerek. Tabii ki onun görmesi gerek de ilk, ilk olarak senin kendini iyi hissetmen gerek sevgili arkadaşım. Yani sen kendini iyi hissedersen, e, ayağa kalkarsan zaten belirli bir enerjiyle etrafta dolaşacaksın. O da ister istemez istediği kadar uzakta olsun, yakında olsun seni bir, bir yerde görecektir. Ve senin hayatına devam ettiğini, enerjik bir şekilde devam ettiğini görünce çok farklı olacaktır her şey sevgili arkadaşlar. O yüzden o görecek mi görmeyecek mi bu kadar kafaya takmaya gerek yok. Siz yeter ki ayağa kalkın ve o, o görse de görmese de kendinizi iyi hissetmeyi başarmaya çalışın arkadaşlar. Bu sizin asıl galibiyetinizin başladığı nokta olacak. Bugün bunu söylemek istedim. Çok teşekkür ederim. Bu soruyu bana çok soruyorlar. Lütfen arkadaşlar. Onun görüp görmemesi tabii ki önemli. Ama asıl önemli olan sizin bu konuda ne düşündüğünüz, kendinizi nasıl hissettiğiniz. O sonra onu bir şekilde görecektir. Teşekkür ederim ilginize ve görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş.